Anadolu Açık Öğretim Sesli Sorular kanalımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Anadolu Üniversitesi ikinci üniversite kaydı nasıl yapılır, hangi programlar bulunur, kayıt esnasında dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir, hepsini uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar, ikinci üniversiteye kayıt nasıl yaparız? Bunu uygulamalı olarak göstereceğim şimdi sizlere. Öncelikle aöf yazıp tıkladığımızda karşımıza çıkan Anadolu Üniversitesi'nin resmi web sitesine tıklıyoruz. Anadolu Üniversitesi'nin resmi web sayfası açıldı. Hemen buradan alt başlıklardan ikinci üniversite olan kısma tıklayacağız. Burada tamamen ikinci üniversiteye ait bir sayfa açılıyor. Yukarıda hemen başvuru koşulları, programlar, öğrenme ortamları ve medya gibi başlıklar gözüküyor. Burada size başvuru koşulları nelerdir, hangi programlar var, hepsini tek tek anlatacağım. Ve nasıl kayıt yaparız hep birlikte uygulamalı olarak göstereceğim. Başvuru koşulları ile ilgili çok detaylı bilgiler buradan okuyabilirsiniz. Ben de kısaca bahsedeceğim şimdi sizlere bunlardan. Herhangi bir yüksek öğretim kurumunda lisans veya ön lisans öğrencisiyseniz ya da mezun olduysanız kayıt yapabiliyorsunuz. Okuduğunuz veya mezun olduğunuz alanlar olmamalıdır. Lisans eğitimi alanlar lisans ve ön lisans programlarına kayıt yapabilir. Ancak ön lisans eğitimi alanlar sadece ön lisans programlarına kayıt yapabilir. Bu önemli bir bilgi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor başvuru sırasında. Başvuru yapabilmeniz için öğrenim bilgilerinizin güncel olması gerekmektedir. Eğer güncel değilse kaydınızın bulunduğu ya da mezun olduğunuz kurumdan güncelleyebilirsiniz. Ödeme yapıldıktan sonra başvurunuzun onaylanması için tekrardan başvuru sayfasına gelip onay kutucuğunu işaretlemeniz gerekmektedir. E, kayıt süreleri uzatılmayacaktır. Bu önemli bir bilgi. O yüzden eksik bilgileriniz varsa lütfen önceden hazırlayın. Hiçbir şekilde mazeret kaydı yapılmayacağını belirtmişti üniversite resmi sayfasında. Programlar seçeneğine tıkladığımızda ikinci üniversite okuyabileceğiniz hangi programlar var? Buradan bakabilirsiniz. Liste şeklinde lisans ve ön lisans olarak sıralanmış. Ayrıca bazı derslerin yanında yıldız işaretleri bulunuyor. Hemen bunların anlamlarını da sizlerle paylaşayım. İki yıldızlı olan programlar hem zorunlu staj uygulaması hem de özel koşulda olan programlardır. Üç yıldızlı olan programlar ise eğitim dili Arapçadır. Dört yıldızlı, dört yıldızlı olan programlar ise eğitim dili İngilizcedir. Hemen buradan Örnek bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. Örneğin lisans programlarından iktisat. Burada iki tane iktisat bulunuyor. Biri işaretli, biri işaretsiz. İşaretli olan eğitim dili İngilizcedir. Çünkü yanında dört tane yıldız işareti var. Eğitim dili tamamen eğitim süresi boyunca İngilizce verilmektedir. Yıldız işareti olmayan iktisat bölümü ise tamamen Türkçe eğitim veren bir bölümdür. İstediğiniz şekilde bunları seçip kayıt yaptırabilirsiniz. Örnek olarak şunun üzerine tıklayıp size göstermek istiyorum. Herhangi bir bölümün üzerine tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir bilgilendirme sayfası çıkacaktır o bölüme ait. E, bu zaten burada da en üst kısımda bilgilendiriyor İngilizce diye ayrıca. Hemen altında programın amaçları, kimlerin kayıt yaptırabileceği ve okutulan dersler gösteriliyor burada yarı yıl olarak tek tek ve ayrıca en altta iş olanaklarını da gösteriyor bizlere. Bunlardan tekrar çıkış yapıp listelerimizin yanına geldiğimiz zaman görüyoruz. Burada istediğiniz bölümün üzerine tıklayıp o bölüm hakkında detaylı ve ayrıntılı bilgi, hem tanıtım videosunu hem de yazılan yazıları okuyabilirsiniz. Bunları zaten okuduğunuz zaman size gerçekten çok büyük fayda sağlayacaktır. O yüzden tavsiye ediyorum okumanızı. Programlarımızı da görmüş olduktan sonra hep birlikte kayıt aşamasına geçelim. Bunun için tekrardan ikinci üniversitenin ana sayfasına gelmemiz gerekiyor. Hemen buradaki seçeneğe tıklıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman hemen aşağı kısımda bulunan çevrim içi online başvuru adresi yazıyor. Buraya tıklayacağız. Bizim asıl işimiz burayla artık kayıt yapmamız için. Hemen alt kısımda da programlar için verilen bir link var. Buraya tekrar tıklamayacağım çünkü zaten az önce sizlere gösterdim bunu. Tekrar bakmaya gerek yok. O yüzden kayıt başvuru adresine tıklamamız gerekecek. Hemen bizi burada A Ö S Kayıt Anadolu e, Edu nokta T R adresine yönlendiriyor. Kayıt adresine. Buradan da sağ üst köşede bulunan giriş yapın seçeneğine tıklayacağız. Buradan E-Devlet'le giriş veya Anadolu Üniversitesi hesabı ile giriş yapabilirsiniz. Ben Anadolu Üniversitesi hesabı ile giriş yapacağım. Sizlere göstermek amaçlı arkadaşımın hesabı ile giriş yapıyorum. Aday işlemleri menüsü karşılıyor burada bizi. Hemen aşağı kısımdan başvuru yap seçeneğine tıklayacağız. Açılan sayfada da burada ikinci üniversite yazan yere tıklıyoruz.
Buradan Türkiye yazan yere tıklayacağız devam olarak. Buradan Türkiye yazısına tıkladığımız zaman hemen kimlik bilgilerinin olduğu bir sayfa açılıyor karşımıza. Aşağıda hemen askerlik durumu ve askerlik şubesi yazan bir yer var. Burada istediğiniz, size uyan seçenekler hangisi ise onu tıklayıp devam etmeniz gerekiyor. Hemen burada bayan, muaf yaptı gibi seçenekler var. Hangisi size uyarsa güncelle deyip onaylıyoruz buradan. Onayla dedikten sonra burada bizde fotoğraf yüklememizi isteyen bir sayfa çıkacaktır. Buradan güncelle deyip fotoğrafımızı yüklememiz gerekiyor. Evet, sayfamız açıldı. Hemen yukarı kısımda fotoğraf güncellerken dikkat edilecek hususlar var. Tek tek adım adım anlatılmış sizler için. Buradaki adımları tek tek okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eğer fotoğrafınız buradaki anlatılanlara uygun değilse maalesef e, yükleme yapamıyorsunuz. Fotoğrafınızın altı ay içerisinde çekilmiş güncel bir fotoğraf olması gerekiyor ve vesikalık türünde bir fotoğraf olması gerekiyor kabul etmesi için. Hemen aşağı kısımdan dosya seçe tıklıyoruz. Buradan e, fotoğrafınızı seçip aça tıkladığınızda otomatik olarak yükleme yapacaktır sistem. Yalnız ben e, kendi hesabımla giriş yapamadığım için e, farklı bir hesaptan giriş yaptım sizlere göstermek için. Daha önce de bahsetmiştim. O yüzden yükleme yapamıyorum. Yükleme yapmış gibi varsayıp burada e, onayla deyip ilerlemeniz gerekiyor. Buradan da sonraki adım demeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben resim yükleyemediğim için e, maalesef ilerleyemedim sayfada ama siz resminizi yükleyip ilerlediğiniz zaman bu sefer karşınıza istediğiniz bölüm ve e, dili çıkacaktır. İstediğiniz dili seçip, istediğiniz bölümü seçip sonraki adıma geçeceksiniz ve ödeme sayfası çıkacak karşınıza. Ödeme sayfasını e, çıkmadan önce şurada belgeler kısmından gelip buradan da tekrar Türkiye deyip buradan da istediğiniz bölümü seçebilirsiniz. Seçtikten sonra tabii şu an sistemde bir hata var, yüklenmiyor. Burada sizin istediğiniz bölümle ilgili bir yazı çıkacak ve belgeniz başvurunuza otomatik olarak eklenecektir. Sonrasında burada başvurularıma gelip onayla yazısını tıkladıktan sonra başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu anlattığım şey Anadolu Üniversitesi hesabıyla giriş yaptığınız zaman olan adımlar. E-Devlet'le giriş yaptığınız zaman tabii ki de bu adımlarda farklılıklar gözükebilir. Mesela ilk adımda E-Devlet'te sizden resim isteyebilir. Ee, üniversiteyle giriş yaptığınız zaman ilk adımda sizden kimlik bilgisi istiyor. Ee, bunun arasında, adımlar arasında daha doğrusu farklılıklar gözüküyor. Bunun için Ee, yanlışlık falan olduğunu düşünmeyin. Sadece adımlar farklı. Bunlara dikkat edelim. Son olarak sizlere kanalımıza atılan videolar hakkında bilgilendirmek istiyorum. Videolarımız ciddi emek verilerek hazırlanıyor. Ee, bazı derslerin müfredatı değiştiği için soru sayısı maalesef ki az ve online dönemde hazırlanan P D F'lerde bazen yanlış cevaplar bulunabiliyor. yüz soruda en fazla üç dört soru çıkabilir. Lütfen yapılan emeği göz ardı etmemenizi rica ediyoruz. Ayrıca soruların hepsi şıklı bir şekilde ama biz sizler için yanlış şıkları çıkarttık ki aklınızda yanlış şıklar kalmasın. Ezber konusunda ve dinleme konusunda daha rahat bir şekilde dinleyin diye. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla ders ve tanıtım videosu gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.